Arkadaşlar merhaba. Bugün otobüs simülatörde Travego aracımızı deneyeceğiz. Ve buna skin ekleyeceğiz. Önce garajımızdan seçelim otobüsümüzü. Evet, buradan Travego'yu seçiyoruz. Skinlere gelelim. İsterseniz önce taraftar paketlerinden yapalım. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Sivas Spor var. Galatasaray'la başlayalım isterseniz. 3. Bence en güzeli 3 gibi. 3'ü seçelim. Geri diyelim. Seç diyelim. Bir deplasmana gidiyormuş gibi yapalım. Mesela ne olsun? İstanbul'dan Sivas deplasmanı gibi değerlendirelim. 18.30 90 lira. Biraz arttıralım. Bilet fiyatını 100 lira yapalım. Birkaç tane reklam seçelim. Otobüsü biz kullanacağımız için kısa bir reklamla yapacağım. Zaten reklamlar kısa, 14-15 saniyelik bir reklam. Bunun için altın harcamaya gerek yok. Çektik. 40 yolcumuz var. Fiyatı yükselttiğimiz için 40, yoksa 50-55 civarı yolcumuz olurdu. Oyun gayet güzel. Benim de 12-13 tane otobüsüm var. Artı 11 tane sürücüm var. Daha hızlı gelişmek için dış görünüşü güzel gibi. Gidelim yolcularımızı almaya. Sesimizi açalım biraz. Şansımıza da kapalı bir hava denk geldi. Yerimiz burada. Biz de yavaş yavaş dönelim. Evet, ilk seferde yapamadık. Galatasaray olarak otobüsü gayet güzel yapmışlar.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yolcularımızı alalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Burada Hafif bir klima sesi var. Multimedyamızı da açalım. Evet arkadaşlar, yolcularımızı bekliyoruz. Oyun çok eğlenceli. O basamaklara kadar sarı kırmızı olmuş. Gayet güzel. Arkamızdan da kırmızı bir çift katlı otobüs gidiyor. Tamam, 40 yolcumuzu aldık.
Rota oluşturuldu.
Rotamız da oluşturulmuş. Açalım. Kapılarımızı kapattık. Geri vitesimizi de kapattık. Önden gayet güzel. Biraz da içeriden gösterelim. Şöyle birazcık aşağı çekelim. Tüm panel komple gözüksün. Gayet güzel bir direksiyonu var. Saat 2 aynamızı da açalım. Çok aşağıda olmuş. Biraz daha yukarıya koyalım. Tamam, gayet güzel. İçeriden yapalım. Tabi otobüs skin değerlendirmesini yaptığımız için alan terminalden çıktıktan sonra dış görünümde kullanacağım otobüsümüzü. Gayet güzel, sessiz bir otobüs. Kullanımı da rahat ilerliyor. Kapıdan da çıkalım. Evet. Şuradan sabitleyimizi açalım kameramızı. Dışarıdan yaptık. Hızlı bir yolculuk olsun. 115'e kadar çıkartalım hızımızı. Evet. Görüldüğü üzere de yolcularımız da otobüsümüzü çok beğendi. Gayet güzel İstanbul için metrobüs, ambulans sesleri, polis sesleri. Güzel. Yolcularımızın memnuniyetini ve açlık durumunu açalım. Çok çabuk acıkmışlar, hemen %82'ye düşmüş. 81 oldu hatta. Normal olarak biraz yavaşlayalım. Önümüzde araçlar var, trafik var. İstanbul trafiği malum. Bu sırada ikramlarımızı verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Gayet güzel. Sağ sinyalimizi verelim, döneceğiz.
Sağdan çıkın.
Teşekkürler.
Oyunla ilgili bana biraz dönemeçler dar olmuş gibi geldi. Ama diğer türlü gerçekten grafikler çok güzel. İstanbul semalarında şu anda Sultanahmet Camisi'ne benzetmişler sağ tarafta. Sultanahmet'in önünden geçiyoruz. İstanbul'u çok güzel yapmışlar. Çok başarılı olmuş. Türk bayrağı yanında dalgalanıyor. Artı burada çimlerin üstünde güzel bir Türkiye haritası var. Sağ tarafta kırmızı. Sol tarafta da Türk Telekom stadını yapmışlar. Yani gerçekten yapanların eline emeğine sağlık. Hızı 115'ten yukarı çıkartmıyorum çünkü 120'ye dayandığı zaman yolcular şikayet ediyor çok hızlı gitmiyor muyuz diye. O yüzden hızımız iyi. Yaklaşık 600 kilometrelik bir yolumuz var. İstanbul'da şöyle boğazın tadını çıkartarak güzel bir geçiş. Bu sırada müzik de açalım isterseniz. Radyomuzu açalım bakalım ne yapacak. Oyunu kendi kuran ZNC Müzik tarafından sponsor olmuş. Aynen ZNC Radyo üzerinden oyunun kendi müzikleri çalıyor. Birkaç tane müzik tanınmış. İçeride de anonslar var. İsterseniz anonsları vereyim. Mesela yolcularımızın daima hizmetinizde olduğunu söyleyelim.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Yarım depo mazotumuz var. Mazot almak için girmişe yani pek öngörmedim ama inşallah yolda mazotumuz bitmez. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, benim ilk oyun çekip yayını biraz heyecanlı olabilirim. Otobüsün kullanımı çok güzel. Adı, dış görüntüsü arkadan yani Galatasaray skin'i gerçekten çok güzel olmuş. Yapanları tebrik ediyorum. Tabii bir sonraki videoda bunu Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon ve Sivasspor olarak devam ettireceğiz. Biraz şöyle makas atarak gidelim.
Tabii gerçek hayatta bunları denemeyelim, tehlikeli. Biraz hızımızı düşürelim buradan geçerken. Evet. Kazasız belasız bir 67 TL'lik bir tutar alındı tarafımızdan. Sağ tarafta yine gördüğünüz yolcular acıkmaya başlıyor. Önümüzdeki ilk molada bir mola verelim. Yakın. Haritada kırmızı gözüküyor. Sağa doğru sinyalimizi verelim. Yavaşlayalım. Evet. Otobüs olacak.
Geçer de ben mi bilmem olanların günahını.
Ben oyunu çok beğendim. Oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Oynamayanlar, tabii oynayanlar biliyordur. Bakalım sefer sonunu 5 yıldızlı tamamlayıp güzel bir para kazanarak oyunumuzu tamamlayabilecek miyiz? Şöyle geniş alıyorum. İlk seferde park edebilmek için
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
kapılarımızı açtık. Dörtlüleri yakalım.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Bizim de biraz böyle gerçeğe yakın olsun. Yani şu an hiçbir yolcu inmiyor. Çok enteresan. İnmeye başladılar. Görüldüğü üzere otobüsümüz gayet güzel. İnternetimiz, multimedyamız, her şeyimiz var. Yanımıza da o sırada bir otobüs park etti. Evet. Yanımıza Lider Adana'da geldi. Yanımıza durdu ve otobüsü diğer taraftan görmemizi engelledi. Çok hoş. Yukarıdan da görmüş olduğunuz gibi havalandırmalar klima için.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Arkadaşlar şahsen benim çok hoşuma gitti. Bununla ilgili çok fazla video çekeceğim bu oyunla ilgili.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yani beni takip edip beğenmenizi de rica ediyorum. Hatta bu skinlerle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Canınız da sıkılmıyor. En azından müzik de dinleyebiliyorsunuz. Ben şahsi düşüncem şu ana kadar oynadığım en iyi simülatör oyunlarından. Yani kolay kolay simülatör beğenmem ama bu çok güzel.
Evet, son yolcumuz da geldi. Kapılarımızı kapatalım. Dörtlülerimiz açık olsun. Çalıştıralım. Geliyor kapı. Daha fazla dönmedi. Lider adamı bizi sıkıştırdığı için ve lider adamı itekliyoruz. Yani oyunda böyle bug'lar yoktu ama neden böyle bir bug oluştu onu ben de anlamadım. Neyse. Artık lider adana kusura bakmasın. Biraz otobüsü çizmiş olabiliriz. Hız sabitleyicimizi açtık yine 115. Dörtlülerimizi kapatalım. Yolumuza çıkalım. Ama tahminimce bu otobüste benzin yetmeyebilir. 240 kilometremiz kalmış ya. Yarım depo mazotumuz var. 115. Yani olası bir şey olmazsa büyük bir ihtimalle kılı kılına yetebilir. Sivas Otogarı yeni eklendi oyuna. Yani güzel bir otogar. Ben bu oyuna ilk başladığımda tüm otogarlar aynıydı. Ben de Amerika, Azerbaycan, Brezilya gibi ülkeler de açık. Tabi zamanla onları da size göstermeye çalışacağım. Bir aksilik olmazsa sağdan geçelim. Sağa direkt geçiş. Da bariyer kalkmasını bekliyoruz diğer kapılarda. Bariyerin kalkmasını beklemeden geçelim. Biraz trafik oldu. Trafiği hızlı bir şekilde atlatabilirsek sağa döneceğiz çünkü. Diğer otobüsün önüne geçelim. Hatta sağ tarafta camide gözükmekte Sivas'ın girişi için. Sinyalimizi verelim.
Sağdan çıkın.
Yani sinyalleri vermek oyunun sonunda göreceksiniz. Para kazandırıyor.
Sağa dönün.
Kazandırılan paralarda bunlar çok şey ve bildiğiniz komplo kuruldu arkadaşlar. Doblocu geldi bize vurdu.
Ve bana çarpan Doblo, inanmazsınız benim ilk arabam. Geldik onunla kaza gerçekleştirdik. Bu da bir şans. Şimdi sol tarafta müşteri memnuniyeti yeşilde 100 artı görüyorsunuz. Kazalar yaptıkça 5-5 yükseliyor. Tabi mola verince 5 artıyor. İlk başta aracınızı çok beğendiği zaman yolcular artı 15 olarak görüyor. Ve ikramımız kalmasın. Son ikramı da verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Veya da bir tane daha olabilir. Çünkü 3 ikram almıştık.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Evet, bu ikinci ikram. Bir ikramımız daha var ama geldik. Mazotumuz da bitti.
Varış noktasına ulaştınız.
Gördüğünüz üzere Sivas şehirler arası otobüs terminali gayet güzel. Gayet büyük. Bizden başka da gelen yok sanırsam. Dönüşümüzü de yapalım. Şimdi kazandığımız parayı kontrol edeceğiz. İnşallah güzel 5 yıldızlı iyi para kazandıran bir yolculuk olmuştur.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Şoförler ve kapılar.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
<coughs> Muavinimiz indi. Şimdi bahsettiğim bu değil.
Esenlikler dileriz.
Burada ikinci bir sefer raporu gelecek. Ya bu reklamı atlayamıyorsunuz maalesef. Bu reklamları her türlü veriyor. Burada gördüğünüz gibi 5 yıldız 7846. Tabii bir video daha izleyerek çift katı para kazanmanız mümkün arkadaşlar.